Antalya'yla da berabere kalmışız. Bir tane galibiyet alalım ne olur ya.
Lütfen ya.
Ziraat'te bile adamlar penaltıyla geçiyor. Bir tane düzgün galibiyetimiz yok. Bu arada size de hoş geldiniz diyelim. En son bölümü ne zaman attım biliyorum.
Biliyorsam orospu çocuğu.
Başakşehir maçımız var, ona geçeceğiz. Takımın performansı ortada. Burada sıramızın yüksek olduğuna bakmayın, performansımız kötü.
Yarram gibi.
Geçen bölüm dört beş kez başkanın yanına çağırdı kovmak için. Gitmedim, ondan kovmadı. Beni şu an yok biliyor kulüpte. Can Keleş'i Bodrum istiyor lan. Blow. Başakşehir maçına geldik. Burada patlarız herhalde. Dur bir kaydedeyim. Kovulursam falan ben açık söyleyeceğim. Save'i geri alma şansım var yani. Abi hileci misin falan demeyin.
Hoca onu söyleyebilir. Saygı duyarım.
Atlayınca yeniyor diyorlardı. Öyle bir şey varsa belki sorun bizdedir. Benim taktiğimdedir. iki bir yenilmişiz. Hay ana. Sıkıntıya girdim şimdi ya. Amartey'i bu arada feshedebiliyoruz mu Amartey'i? Serbest bırak. üç milyon tazminat ödenecek diyor. Oha. Amartey'i serbest bırakamıyoruz lan.
Oğlum ne iş lan?
Random adamları göndermeye devam. Para lazım bize. Bir şeyleri değiştirmenin vakti geldi. Bekle bizi Alanyaspor.
Ananıza dalmaya geliyor.
Evet, bugün Beşiktaş'ı kurtarmaya devam ediyoruz. En son oynayamadık.
O adam olamadık yani.
Yeniyoruz, yeniliyoruz. Bir tane düzgün formumuz yok. Galatasaray mağlubiyetiyle başladık. Sonra Fener iki galibiyet aldık falan derken durumumuz kötü.
Yarram gibi.
Alanya Spor maçıyla toparlamak istiyorum ama gram taktik bilmiyorum şu anda. Salih de sakatlanmış. Ben böyle vaziyetin içine sokayım. Ajax Fernandez'i istiyor. Zorunlu satın alma bedeli beş milyon diyor. Bak Ajax. Şenol Hoca Trabzon'u tarzı bir comeback yapmamız lazım. Bu maç benim kaderimi belirleyecek. Dur bir kaydedelim. Mario full kötü zaten. Adamın en yükseği üç. Ayaklarım olmadan oynuyorum diyorsun yani.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Hadi bakalım. Taraftarlar ne diyor? Bir ona bakacağım hemen. Onur'un morali bozukken ilk on birde başlaması kötü fikir diyor. Onur'un manitas mısın reis? Sana ne lan? Bir sinirle kollarımızı savuralım ve favori biziz ve kazanmamız gerekir dersek bu bunların götü kalkar. Kendi evimizde oynuyoruz, avantajını kullanalım diyorum. Seyirci gelmiyor artık, bıraktı bizi. Şuraya baksana, beş maçtır galibiyetimiz yok.
Zoruma gidiyor amına.
Bak golü de yedik Cordova'dan, golü yedik. Hocam böyle işe şu hayatta.
Sikimde doğru gitsin.
Atak yap artık. Gabri Veiga. Gabri Veiga attı. Sonunda gol attık lan.
Oğlum ne iş lan?
İlk isabetli şutumuz gol oldu. Allah'a emanet gidiyoruz. Uygulayalım bir şeyleri, dur. Yardımcı antrenör bir şey biliyor gibi. Yardımcı antrenör oyunları daha önce oynadı. İlk yarı bir bir bitti. Yani kovulmayacak olsam rahat bir sonuç ama kovulacağım işte. Yenin lütfen.
Ne olur ya.
Immobile direkt. Direğe çarptı o direkt. Keşke Amartey'e girsin. Baskı. Biraz baskı yapalım. Gelmesin bak. Mario. Rafa.
Dayı bu ne amına koy?
O ne lan? Rafa sen ne yapıyorsun? Bu maç son maçımı bilmiyorum. O yüzden korkuyorum. Muçi'yi de diğer kanada atalım. Deneyelim bakalım ne olacak.
Olacaksa olsun amına.
bir bir bitti maç. Kovulacağız herhalde birazdan. Kovulacağım diyorum. Adam Abdullah Aydın'dan teklif getiriyor bana. Beşiktaş maçı için tribünlerin dolması bekleniyor diyor. Gaziantep bilenip geliyor bize. Antep'i hiç konuşmadan sim yaptım. iki bir kazandık.
Kazandık lan.
İlk beşe de soktuk kendimizi. Zaten Galatasaray'a yetişemeyiz. altmış on beş puan fark bize. En kötü bir kiralık oyuncu bakmamız lazım. Oynayacak oyuncu yok. Amartey forma süresi falan istiyor benden. Sinirim bozulacak. Öldüreceğim en son. Bir Fofana Göztepe'nin aldığı adam. Reis elli sekiz tane adamınız var. Şu adamı da beleş ver bana.
Tamam kardeşim.
Tecrübeli adam kiralarlar mı bize? Tükenme sıfıra geliyor lan ama zorunlu satın alma bedeli var. Yanlışlıkla okudum, kabul ettim ben maddeyi.
Baba diyor oğlum, her şey yeşil lan. Afrika'dan maden bulduk. Mikautadze var, forvet. Opsiyonu çıkart, ben alırım bu adamı. Önde yeşil oynuyor, arkada kırmızı oynuyor. Niye lan?
Unutmak öyle kolay mı sandın, kolaysa.
Beşiktaş'ın Riquelme teklifi kabul edildi. Görüşmeye başlayalım. Yıldız bir oyuncu kendisi ama çok maaş istiyor. dört yüz yirmi maaş mı olur hocam?
Yok ona götümü de verin.
Yok ona on bin dolar vereyim.
Veremedik parasını. Riquelme ile anlaşamadık. Bu da iki yüz seksen altı istiyor. Veremiyor. Bakalım menajerine de para istiyor. Bizim kulüp battı tam. Herkes diyor bir deliye de ben gireyim. Al Ahli Gabri Veiga'nın neden anlaşılan rolün dışında oynatıldığını sormak için benimle görüşmek istiyor. Adam nerede rahatsa onu oynatalım. Sen niye bu işe karışıyorsun mal?
Al mısınız ol?
Eyüp Spor maçı geliyor. Şu an Eyüp Arda'nın yönettiği takım değil. on ikinci sırada ve biraz düşüşteler. Bak teknik direktör de değişmiş. Arda Turan nerede? Muniz'i bu şartlarla alabiliyoruz mu? Allah geliyorsa mükemmel olur. Eyüp Spor Muçi'ye teklif yapmış. Bak Eyüp'e Muçi'yi vereceğim. Eyüp de bana verecek maçı.
İşte fena değilmiş.
on dokuz yaşındaki adamı bile alamıyoruz şu anda takıma. Brooks'un kiralanması ertelenecek mi? yirmi iki milyon düşecek diyor. Oha. Paulista sakatlandı üç beş ay diyor. Of, uzman doktora gitsin, verelim parasını da. Bana şu anda acil para lazım. Sen bu adama ne kadar para verebilirsin? bir milyon bile versen veririm. Aa kabul etti lan, vermiyorum lan o zaman. Ertelenecek mi? Muniz için sadece bir buçuk milyon lazım şuraya. Çok fazla yeri yok Gedson'un bu takımda. Bir de kiralık oyuncu alırız birazcık. Gedson'u satalım diyorum ben.
Öyle demiyorsun gerçi.
Trabzon Bodrum'u beş sıfır yenmiş. Draguş dört gol diyor. Madem böyle şeylerim vardı.
Niye söylemiyorsun köp?
Eyüp karşılaşması benim son maçım olabilirmiş. Yani şu anda çok oynatmamışız zaten. Ben Musrati'yi yolluyorum. on üç buçukla masada kalmışlar. Yolladım.
İyi yapmış mı?
İnşallah satılır Musrati bir haftada da. Bize maçına kadar vallahi Muniz'i alamazsak.
Yarrağı yedi.
Beşiktaş yönetimi benim görevimi feshetmiş. Baktığımız zaman beni burada kovamazlar. Ben Eyüp maçına geri geleceğim ama save'i falan geri almayacağım. Çoğu Beşiktaş teknik direktöründen iyiyim bu sezonki. Emekli olup aynı kariyerle Beşiktaş'ın başına geçeceğim. Bekle. Kasımpaşa Kemal Özdeş gibi geri geldim şu an. Tekrar geri geçtim Beşiktaş'ın başına. Beni kovabileceğini mi düşünüyordun ama benim yaptığım teklifler burada. Ben bu kadroyu yine düzelteceğim, böyle kalsın da. Eyüp Spor maçına geldik. Eyüp Spor maçındaki artık yenilgi korkutmuyor beni. Yüzdesi reddedildi diyor. Oğlum bunu ben istemedim. Benden önceki ben istedi bunu. Başkanın kafa yanmış.
Amca bambaşkaymış ya.
Önerilen kadroyla çıkacağım. Sadece Immobile'yi forvete atacağım. Böyle bir başlayalım. Devamını isterseniz de bin like atmanız yeterli. Bir süre gelmedi devamı. Sınavlar falan vardı.
Affedersiniz.
Rafa Silva ile öne geçtik. Golün tekrarını gösteriyor. Hocam kapat şunları. Videoyu daha da uzatmak için tekrar koyuyorlar. Geri geldik mi?
Geri zekalı herif.
Bir gol daha gelsin. İlk yarı bir sıfır bitti. Güzel. Takımda bir şeyler değişmiş en azından. Bir Veiga Chamberlain değiştireyim. İnşallah kulübü kızmaz Veiga'nın. Adam her şeye yorum yapıyor ya. Sar Shelby'nin ortası Samu Saiz'den gol yedik.
Sardı bizi agaya.
Bizim takım yine bildiğimiz gibi.
Immobile attı. Adamların hataya bak lan. Kaleciye pas vereceğim derken hatayı yaptı. Evet, iki bir yendik.
Kazandık lan.
Şu anda tek isteğim Musrati'nin satılması. Bir de çağır.
Taner'i görmek.
Takımla da konuştuk. Şu an takım da benden çok fazla nefret etmiyor diyelim. Musrati'yi ne zaman gönderiyoruz hadi ya. Antwerp Onur Bulusu istiyor. Alaka seviyesine bak.
Ne alaka şimdi?
Ya Muniz'i alacağım ya Mukavtatze'yi alacağım. Baba D'yi de alacağım. Bir Musrati satılmadı hocam, git ya.
Öl ya.
Mustafa Hekimoğlu'nu istiyorlar. Para için yapmam bu hareketi. Rotterdam alacakmış Can Keleş. Tamam kardeşim.
Tamam kardeşim.
Rize maçına geldik. Hala Musrati satılmadı. Ne zaman gidecek bilmiyorum. Amartey'i oynatmaya karar verdim stoperde. Deliyim çünkü ben.
Ruhsal dengesi bozuk olan bir insan.
Can Keleş oynuyor kanatta. Ben bunu niye görmedim lan? Rize karşısında da galibiyet bekliyorum yani, çok fazla zorlanmadan. Bu sezon birazcık hızlı geçeceğim maçları. Zaten Galatasaray almış başını gitmiş. Çok fazla bekletmenin anlamı yok şampiyonluk yarışı olmayacağı için.
Adam haklı ama.
Immobile attı, offside verir o. Ben biliyorum offside verecek. Gol iptal dedi, biliyoruz.
Biliyoruz oğlum.
İlk yarı bitti maçta. Çok fazla diyecek bir şeyim yok. Devam edelim. Rashica sakatlandı. Hayır. Kimi alacağız? Yedekte adam da yok. Hadi gelsin Semih gel.
Cristiano gel.
Atarız bence diyeceğim. Biz de atarız la belki. Musrati tavana dikiyor topu. Kim yaptı bunun profili?
Aruna Kone mi yaptı?
Penaltı verir mi hocam? Bak penaltı o. İçeride lütfen penaltı yok diyor. Dışarıdaydı diyor. Hakem tamamen bize karşı.
Vay orospu çocuğu.
Bir tane gol atabilir miyiz? Full hücum ağırlıklı yapacağım. Rize maçında yenildik. Yenilgisinin ardından menajerliğim sorgulanmaya başlamış. Dayı yeni geldik bir durumda.
Eve gideceğiz ya.
Teknik direktör yemeğe o kadar alışmışlar. Musrati'yi on milyona satacağım. Bana bir nokta üç milyon eklenecekmiş. Bana niye bir milyon veriyorsun? Harbiden kafayı yiyeceğim.
Krize girdim ama.
Harbi çok gerisindeyiz milletin. Muniz'i yetiştirmemiz lazım. Lan Muniz için iki nokta yedi milyon lazım. Şu anki bütçem iki nokta iki milyon. Bir hafta içinde bir adam daha satmamız lazım. Rodrigo Muniz için. Ankara Gücü maçına geldik. Zor maçlar atlatıldı yani. Ankara Gücü kolay yani. Vas on üç opsiyon veremem.
Vasatın üstü.
Şunları sadece biraz düşür lütfen. Bak belki kabul eder. Böyle bir oynayalım. Arda bir yıldızlı oynuyor ama oynayacak bekle. Olsun beyler.
Olsun beyler.
Immobile ile golü bulduk. Buna verme offside. Bu offside değil çünkü. Gol geçerli dedi be.
İşte bu.
Çok atak yapıyoruz Ankara Gücü'ne. Açalım farkı. Açalım farkı. Mario attı. Mario'nun ayağı varmış lan.
Oğlum ne iş lan?
İlk yarıyı çok rahat önde kapattık.
Era yedi kapon parçada ritim.
üç sıfır oldu. yirmi beş şutumuz var hadi. Ankara Gücü bir tane attı ama çok da önemli değil.
Çok da yarrağımda.
Yatbayiç ikiyi de attı. Ne oluyor oğlum? otuz şut çektik, adamlar döndürmeye çalışıyorlar. Atarlar şimdi. Dur adam değiştirelim. üçü attılar. üç üç oldu.
Sikeceğim yapacağınızı.
üç sıfır öndeydik la biz. üç üç bitti. üç sıfırdan verdik lan. Benim yüzüm yok şu anda. Bir hafta evden çıkmayacağım bu sonuçtan sonra.
Sinirli ve moralim bozuk.
Muniz için görüşmeye razılarmış. Bak Immobile'nin sıkıntısı varmış. Ne istiyor? Alışamamış. Ne istiyorsun hocam sen?
Kavga mı kaos mu ne istiyorsun?
Tanıdığım bir oyuncuyu alalım. Dışlanmış gibi hissediyorum. Adamlardaki lükse bak, Immobile'yi dışlıyorlar. Bak sen.
Paşama.
Yanlışlıkla bir hafta geçmişim. İyi ki kaydetmişim oyunu bak. Garip garip olaylar oluyor.
Enteresan bir konuşmalar oluyor.
iki sıfır yenilmişiz. Elendik Türkiye Kupası'ndan. Muniz Beşiktaş'a kiralık gitmeye hazırlanıyor. beş yüz bin düşülecek diyor. Sadece beş yüz bin. Sezon sonuna kadar kiraladı. Kral ya.
Bu Babadi'yi de alacağım. Bunu da kanatta oynatacağım. Potansiyel beş yıldız, harbiden maden bulmuşuz lan. Gedson benden memnun değilmiş. Oğlum daha yeni geldik.
Bir balığı anlat önce dayı.
İlk maçında o ilk on bir oynatacağım babayı. Bu serinin has izleyicileri yaklaşık dört ay sonra Rodrigo Muniz'i takımımızda görüyor.
Özledim biliyor musun?
Rodrigo Muniz'i direkt forvete koyacağım artık. Kaç yıldız oynuyor? iki yıldız niye oynuyor lan? Oğlum iki yıldız çıktı adamdan. Babadi'yi de alacağım. Babadi'yi bir kanatta oynatırım bu arada. yüzde yüzle geliyor adamlar sol kanattan. Taciz ediyorlar bizi. İlk yarı bir sıfır gerideyiz.
Banza hala bekliyor.
Sağda duruyor Gedson sadece. Bak. Aa, penaltı verdiler. Adam sağda dura dura dinleniyor. Tabii yeniliriz yani.
Yok böyle bir şey.
Direkten döndü bak. Atamadı. Gedson'u çıkar. Takım bu yüzden kötüymüş adam. Bekliyor sahanın ortasında. Banza mısın sen geri?
Zekalı herif.
Immobile Muniz onu açıyor. Korkunç üçlüyü koydum forvete. doksan artı altı verildi. on saniye Immobile orta penaltı. Lütfen Muniz vursun penaltıyı bak. Immobile kaçırırsan en azından yenilmedik. İyi tarafından bakmak lazım. Ama ne kadar iyi taraf kaldı. otuz dokuz puanımız var. Gedson sakatlandı beş altı gün. Bence o sakatlanmak değil de. Çok bir şey konuşmak istemiyorum. Konuşur.
Konuşursam çok ağır konuş.
Çok kısır geçiyor maç. İsabetli şut yok daha. Bu sefer gelsin gol. Rafa. Rafa vur.
Seni unutmaya.
Harbi sıkıldım bak. Gol verdi. Lütfen gol verme burada. Gol geçerli dedi. Of.
Bir sikim de doğru gitsin ya.
Sonuncu Kayseri'yi de yenemedik. Takımın hali içler acısı. Bugünlük videonun sonuna geldik. P E S videosu atacağım araya büyük ihtimalle. Ondan sonra gelebilir kariyer. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de şu Mario'yu benden alın.